Ee, ilk el Omen Reyna tutar. Direkt A rushlayıp el alırız. Ne düşünüyorsunuz?
Hadi tamam. Paranoya atalım.
Hatta ilk el
Yakına ok, ok atayım.
Hatta ilk el sızlanıyor yaparken ben de mid'ten short'tan mı gelsem?
Oo, Lurker Jet diyorsun.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Düşünmüyorum. Direkt bizi smoke'larlar giremeyiz. Sen dash atman lazım.
Öyle mi? Ama işte ben arkadan geleceğim.
Hemen paranoya Eray gel gel.
Siz girmeyeceksiniz zaten.
Dur amına koyayım geldim.
Bahadır'ım.
Koy paranoyayı.
Atayım mı?
Ice'ın var ya, A'a bakmama şansı yok ya.
Öyle mi diyorsun? Adamların hero'larını görmedin herhalde kanka.
Aa, blok yiyoruz ananı sikeyim.
Jet Reyna atlıyor kanka.
Geldi bu kaç.
Short'tan Omen flash attı ha.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Cende bu.
Bekle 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 sağ sağ cross koy solda.
Bu molim var.
Ayakta kalan son oyuncu.
otuz vurdum otuz vurdum. Solda pikle.
Açtın onu direkt. Ah yanıyor.
Tek tabanca.
Ah otuzda
Ah.
Aa kaç. Ah lan.
elli üç elli üç elli üç vurdum.
Adam.
Armoru varmış, klasiği var. Bir kere ok geç mi düştü yoksa ok zamanında mı düştü?
Ok insta düştü ama adam burada olduğu için görünmedi ki.
Hmm.
Buradaydı ya. Burayı göstermez o.
Hmm. Lanet olsun ya. Jet pick atıp vurdu kanka.
Evet Jet.
O kör de olmamış herhalde ya belki de.
Eray'ın beklesek beraber
O kadar bitmeyecek abi.
Ben şurada bekledi.
beklesek.
Sonsuza kadar devam edecek.
Sonra bekledi falan.
Ah ah.
Fistan.
Geldim.
Short'a ok atıyorum.
Şortu yapıyorum ben de, evet.
Dolduruyorum.
on senedir yapıyorum. Ben klasik oynuyorum ya. Outlaw var.
elli vurdum adamı.
Oo şerif var bedava.
Mid pickliyor. Mid sol, mid sol, mid sol.
Smoke atıyorum bir de.
Teksin Semih.
Markete kaçtı Jet. Short var bir tane beyler.
Heaven.
Short var lan, short var.
Bir short var, bir market var.
Dönme fake'i veriyoruz.
Aha gel gel gel.
Short açılmış gel.
yüz dört vurdum short'a, bir de mid bir. Mid bir outlaw.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeni geldi. Koşarak geldi. Önce duydum.
Spike ortada düştü.
Ah Sova ölse ya. Ticarette daha çok para var Emre. Üf üf üf. Sova yüz dört. Ah N T kanka.
N T.
N T.
Silahlar sadece bir araç.
Ara.
Boş boş ateş etmek olmaz. Düşünmeniz lazım.
Öyleyse konuşacağım mı yoksa?
Yavrum iki sıfır ne istiyorsun benden şu an? Hiç fikrim yok.
Yo.
A'ya paranoya atayım, B'nin arkasına ulti basayım.
Yo var, konuşmaktan sen konuş diyorum ya. Tamam bak fikrim var sen ya.
E sentinelleri de yok ya.
Tamam.
Mid bire, mid bire smoke atayım.
Tarek gitti.
Karışsın kafaları. A'ya paranoya atıyorum. Short'a smoke atacağım.
Tamam. Biz
Okey.
Paranoya atacağım.
ne yapalım?
B'nin arkasına ulti atacağım. Kontak iki B'ye gidin.
Kaçsam iyi olur Sova.
Oka göstermeyin oyun başı. Bir kişi de sağ iki joy'da bir de çıksın.
Ok.
Son nokta.
Oku kırdım, T-Base attı oku, hepimize gösterecekti.
Şurası.
Aha.
Aa iki tane iki tane var.
Ha sana attı Eray adam.
Oğlum. Hem A'da hem B'de.
Ok attım. Go.
B'de iki var.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
O ne ya?
Oo butonda adam kanka, adam butonda.
Aa. iki B daha.
iki B iki B iki B.
Döndüm.
Hem girersiniz ya.
A bir vurdum.
Kontak kontak gir ya, hiçbir şeyleri yok.
Kanka. Smoke geldi.
Gel.
Adamlar ne yapıyor oğlum ya?
Bak markette ben
Bekle. Bekle.
Koy koy.
Market işaretledim.
A atıyorum. Sarmal bomba.
Go siktir et onu, direkt vuruyoruz.
yüz yirmi yüz yirmi.
O ne oğlum?
Gitti.
Helal.
Stairs de vardı.
Beni ya.
Dolduruyorum.
Bahom.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Yok adam ölüyor, adam ölüyor.
Sarm alarm botu düştü.
beş saniye yok geliyor Bahom.
Spike yerinde.
Atacağım şimdi Bahom.
Daha değil.
Kanka ben buradayım.
Görüş
Sağda biri.
Lane geldi biri.
sağlıyorum.
Sağ ol Bahom.
Sağa bakıyorum, gösterme.
Kıracağım.
Kırdım.
Bana smoke geldi Bahom. İki sağ gelebilir.
Ayakta kalan son
Geldi
İkisi de
oyuncu.
iki sağ
sağ, ikisi de sağ.
İkisi de ikisi de ikisi de ikisi de.
iki sağ iki sağ iki sağ iki sağ. Atladı biri.
Bir düşman kaldı.
Buraya kadar.
Çözmüyor, ses yaptı. Ah ya.
N T lan.
Tabii işine oturduktan sonra gider kanka zaten ya.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz.
Yok Ege yalandan yapıyorum ya kardeşim.
Birbirinizi kollayın.
Yeni çıkan F P S oyunu denemedim.
Siz B'de adam vurunca adam da açılmış. Ben ultiyi basınca yakındaymış. N T ben de başka sürü yok.
Biri B direkt agro yaptı. İki tane de B varmış.
Siz vurunca dümdüz yürüdü işte.
Hı. Tamam o zaman mid bir smoke atalım.
Burası.
A main'e paranoya at kanka. Sonra T P at karşıya.
Short'a ok atayım.
Short'tan kontak yürüyelim kanka. Yo okun da yat.
Short el başı. Tamam.
Berke burada değil ama. Berke şu an burada değil. Berke bir şeyle uğraşıyor.
Benden iyi olamazlar.
Oku direkt buraya mı atayım?
Farkında mısınız onu bilmiyorum ama.
Kanka buradayım, short gideceğiz demedim mi?
Evet evet. Short gideceğiz de buradan gideceğiz. Bir şey yapma babam.
Ha, tamam.
Gözcü yerleştiriliyor.
Görüş sağlıyorum.
Attım ay oku.
Görüldüler.
Yakın göründü.
Belki
Ya bak şimdi ama kanka
Ananı.
Spike ortada düştü.
ya.
Bek.
Spike bende.
Short yine pikliyor. Nice.
Short'ta bir tane daha var.
Of of.
A iki, A iki, B iki bu arada galiba.
Aa, aşağı düştüm ya.
Aşağı atladım.
Short var.
Körüm kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle oynayamayız ama Bahadır. Her el B'de başla Bahadır. A'ya hiçbir zaman taret atma.
Tamam.
O tareti buraya atarsan olmaz.
Tamam.
Her el B'ye at taretini.
Sonarla açığa çıkınca kaçacak.
Gel bir daha aynısını yapalım. Bahadır B'ye taret atsın.
İşte o an saldıracağız.
üç tap mid gelin.
Bombayı al. Ver Bahadır bombayı. Eray paranı harcama istiyorsan ne koyarız diyor.
Ok atayım mı A'ya yine?
Instagram'a bakabilirsin Ege. Orada sabit sorular var. Short at istiyorsan bu sefer. Yine A P ölmeyelim ya.
Atıyorum.
Ananı sikeyim, network problem verdi ya.
A push galiba. Paranoya geldi insta.
Zaten pushladı onu yapınca.
P pushladı.
Mid ok at sola. Mid yakın solda adam.
Ah lan.
Semih.
Kaç vurdun? elli beş mi?
elli beş.
Kanka.
Ben de elli beş.
Short'a çık, short'a çık, short'a çık. Short'a çık.
Hızlan Semih.
Mid yakın sola, sola mid yakın.
İşaretlendim, bir şey yapamıyorum.
Sola mid yakındı, kaçtı galiba.
Spike taşıyıcı düştü.
Market. Market Vice.
Spike ortada düştü.
Diyor. Nice.
Helal.
Ultim hazır.
Nice oğlum.
Diğerleri nerede bilmiyorum.
Spike bende.
Operatör B
Gel gel benimle gel.
Reyna A'daydı.
pikledi galiba ya.
Bariyer yerleştirildi.
Yani Jet B olabilir o zaman.
Operatör B piklemiş olabilir ya.
Ben deniyorum.
Reyna C T.
Bu alarm botunu da bırak C T'ye. Butonu da kapat.
Alarm botu çıktı.
Nice sana.
Spike kuruldu.
Git Berk'in yanına istiyorsan.
Aa, sağda stun'ım var. Adam görürsem main'de.
Bir tane ulti bekletirsin.
Ha, main gelemez değil mi?
Dur.
Main gelemez.
Bahadır orayı niye vursun?
Biri market.
Market
Şok olurum.
Biri city. Bir
C T.
çıktığında söyle ulti atayım.
market bir city.
Market çıktığında söyle ulti atayım.
Çıktı.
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 Ayakta kalan son oyuncu.
Atladı.
Çıktı seksen vurdu.
Gelecekler.
İşe yaramadı Reyna.
Kimse yok.
O.
Ee bas.
E bastı kanka.
Yaramadı.
Oğlum sadece Bahadır'ı geri çekecektin.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Stun yediği gibi buraya bas.
Kanka ben dedim zaten gelmiyor, ne yapayım?
Yok yerim iyiydi kanka benim de.
Yerine iyi değil Bahadır. Adam ultili, ultili kapı kıra kıra geliyor.
Adam gelmiyor ki, nasıl adamın ensesinden çekemem ki yani.
Molin var. Çekil işte sayda.
Ben dediğini anlamadım ki ben dışarıdan izlerken. Market atlarsa söyle diyor.
Gel B'ye direkt killjoy ultisi basalım ya.
Tamam da stun'ım var dedim ondan önce burada. Gel dedim, gelmiyor, ne yapayım?
Ben gel dediğini duymadım dışarıdan o yüzden. Ama sen dediysen
Allah'ım stun, stun'ım var dedim.
Orada.
okey.
Semih de dedi git Berke'nin yanına dedi. Ben dedim sağ stun attım.
Allah Allah.
Gözcü yerleştiriliyor.
Vay amına. Allah.
B rush mı? Ultim var.
Yok killjoy ultisiyle girelim diyorum ya.
Tamam.
Yakın direkt paranoya ile alalım.
Atayım mı?
Nereye atsın paranoya.
Kahramanlık yok.
Bahadır sonra ulti bas işte girelim.
Taktikten sapmayın.
Kutu üstüne basıyorum.
Kanka adam yerimi iyi dedi ya.
Vice burada. Bas ultiyi bu.
C T Şey bolu baitlemek lazım bolu buradaysa.
Sayım başladı.
Burada bolu.
Tamam baitleyeceğim ben şimdi. Bait attım da. Bombayı kurabilirim Eray istiyorsan.
Ha, halledeceğim. Markete smoke attım. Kötü smoke. Market smoke çok kötü. Market smoke çok kötü.
Tareti kırdı. Kim kırdı? Adam kırdı. Arka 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 tareti kırdı adam.
C T bir. Tamam.
Market atladığında stun yiyecek.
Ben arkaya bakıyorum. Main'deyim.
Smoke on saniye var.
Main öldü.
Jet dash attı butona. Vice C T Jet buton.
Buton operatör.
Smoke üç saniye.
Oha.
Smoke üç saniye.
Bekliyorum.
Lane yürüyebilir ha. Dikkat et.
Lane yürür ama şey yapamaz.
Kötü smoke.
Lane short. Omen'u vuracağım.
yetmiş dört. Stairs yetmiş dört.
Red short lane.
Öldü.
yetmiş dört. Buton.
Sola bakıyorum. Market üstünde.
yetmiş dört.
Öldü öldü.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Helal be, nice one.
Artık korkmak için bir sebepleri var.
Short smoke, mid bir ok. Şeyden at Kero, buradan at.
Burası.
Ben de yanına geleyim.
Tamam.
Eray normal A main istediği gibi oynasın. Şu A P'yi bir bulalım. Bahadır sen normal B taretini at.
Aa bu gel. Tareti at.
Burası.
Evet onu Bahadır'ım.
Tamam atıyorum.
Taret gitti.
Mid bire smoke istiyorsun başka?
Mid bire ok atıyorum ben.
Taret gitti.
Yok yok yok, short'a smoke.
O zaman mid bire niye smoke atıyorsun?
Short'a smoke dedim. Hayır short'a smoke dedim bu sefer ya. Mid bire ok dedim kanka.
Allah Allah.
Tabii öyle.
Sarmal bomba yolda.
Görüş sağlıyorum.
Short'a yumurta attım.
Bakıyor bakıyor, gitme, A P galiba.
Görüldüler.
Sarmal bomba çıktı.
Göründü.
Var mı drone?
Pikliyor.
Diyor. Bir can, bir can Reyna.
Spike ortada düştü.
Short sova.
Short sova ve de şey var. Market var.
A short yakın.
Vuracağım.
Ya sağda sağda.
Bir düşman kaldı.
Öldü, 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 öldü.
Sonuncu B, sonuncu B. Markette ses verdi sonuncu ya.
A'ya gidiyorum. A'ya gidiyorum Spike bende.
C T'den Garden Marden gelir yani de.
Aa.
Benetör orba alacak mı? Gel kur hepsini. Gel sen yap hepsini.
Yapayım.
Kurma kurma. Aynen.
Orbu kim alıyor? Belki ya. Tamam.
Bırak.
Nice orb.
Helal.
Nice.
Helal takım helal. Yine aynı çıkalım kanka midi.
Lego bir silah at. Tamam, okey. Geliyorum oku.
Gözcü yerleştiriliyor.
Anything, fanything, kunitin. Falan din, filan din. Ha şurada bir yumurta fırlatayım bakayım.
Nereye smoke atayım?
Short yine short aynı kanka.
Sarmal bomba yolda.
Görüş sağlıyorum.
Vermedim.
Sarmal bomba çıktı.
Drone.
Aa açılır bak, çok sessiz A'nın arkası.
Şeyden buradan drone çıksana kanka aynen.
Drone hazır.
O da drone çıktı.
Bana benden benden smoke
Yakın sağ boş.
Dolduruyorum.
isteyin.
Ulti ulti.
Kaçtım.
A'nın arkasına attım son ultiyi. A açılır.
Nice oğlum. Market market.
Market Omen, market Omen. Helal Kero.
Öldü market.
Nice lan.
Nereye gideceksiniz oraya ulti basacağım.
Gidiyoruz, mid'e gidiyoruz.
Hareketleri kısıtlandı.
Gel B'ye gidelim.
Atladı. Mid atladı.
Atladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Bahadır, move atmıyorsun oğlum.
Oo. Bir tane de burada kanka.
Tamam.
Nasıl kaçacaklar?
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Nice try diyelim. Bir de benim bıçaklarla istiyorsanız direkt araç atalım. Ne düşünüyorsunuz? Atalım mı atmayalım mı?
Go diyorum.
Go. Atayım, açayım bıçakları. Bu sefer yakına değiştireyim direkt paranoya ile birlikte. Bir de Stinger alayım. Bıçakları biterse yakın mesafe.
Dolduruyorum.
Haydi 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 haydi. Berke'nin de girersek bir orb ultisi geliyor. Vyse'ın da ultisi var. Bir tane short'u çekin yanınıza istiyorsanız tekte.
Tamam.
Bakın şimdi. Gözcü yerleştiriliyor. Bıçaklandı.
Nice.
Öldü o da.
Nice. Aa.
Gitmiyorum daha fazla. Kapı dikkat edin.
Dead over, dead over, dead over, dead over.
Heaven var. Heaven ok.
Bana ver bana.
Bende. Uyum sağlayamıyor.
Aynen. Direkt çek, direkt çek, direkt çek, direkt çek.
Heaven var. Bıçaklarım var, bekliyorum.
Hemen bir. Öldü bir.
Helal kanka.
Alıyorum.
Öldü o da. Oğlum eğime bak lan. What the fuck?
Nice one.
Oğlum niye bug'a girdi kanka şimdi o?
Aa gitmiyor lan adam. Oo. Oo. <laughs>
Gel de sen. Gel de sen.
Oğlum orada nasıl bug'a girdi oğlum? Dümdüz duruyor.
Gel de sen.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecektim.
O ultiyi atacağım diye ben öldüm amına.
Gelin bir de B rush atalım ya. Vyse Brand var ya geçecek beyler. B boş. B'de Vyse yok.
Semih shorty ile şov yaptık adama ya.
Dolduruyorum.
Nice nice. Short ile mi adamı?
E, bombayı, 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 bombayı alsın.
He.
Bombayı alıp
Oğlum.
Tarek gitti.
girsenize.
Ver.
Buraya rushlayabilir, bekleyeceğim onu.
Tamam. Ben asıl bıçakla şov yaptım diyorum ya size.
Ben kuruyorum bombayı.
Yürüyün. Dolduruyorum.
Giriyoruz mu? Direkt.
Hı hı.
Attım ok.
Aa, pardon.
<laughs>
Sobe.
Nice lan.
Atamadım abi.
Dur orbu bana. Sal sal sal.
Ah seksen. Heal çekiyor. Stairs stairs tek adam.
Boş.
Dolduruyorum.
Ah ya.
Nerede lan?
Side.
Market gelecek bir tanesi.
Oğlum.
Tamam bitti. Tamam diğeri
Aa, site yok, site
C.
de market.
yok.
C.
Var var.
Oğlum söyleseniz oğlum kaçtı diye adam o zaman.
Yok yok.
Ha?
Tamam gitmiş gitmiş.
Beş attım.
Buton.
Buton.
Spike kuruldu.
Lane'e paranoyam var. Bekleyeceğim.
Lane'de adam
Ok geldi bana.
Alarm botu kuruluyor.
he.
Tamam paranoyam var Lane'e isteyin.
Bahadır iste.
Sarmal bomba yolda.
Var hat.
At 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 lan at. At at istemeyecek abi.
doksan üç vurdum.
İki. Bir tane daha Eray. Solunda biliyor seni.
Ere yok attım bekle.
doksan üç vurdum Jet'e.
Sana bakıyor. Helal lan Eray.
Ölmeyin.
Şimdi bir daha araç.
Yapamayacaklarını gösterip bana sor.
Haydi. Oğlum Eray flash atmamışsın yakına. Ben de gidiyorum dümdüz pick atıyorum falan.
Arkaya bekleyecek dedim ya.
Neyse iyi oldu. Aha. Aa doğru doğru.
Aynen.
Okey okey.
Ha.
Ultim var.
Ama beklemiyordu. Ben dümdüz dash attım.
Ulti atarım.
Adam smoke atıyordu biliyor musun?
Ha, iyi.
Baho Baho gel buraya. Baho gel buraya.
Dümdüz alma, dümdüz alma.
Şu duvarı sıfırla.
Dümdüz A.
Şu tuttuğum yere direkt sarmalat.
İstiyorsan paranoyu bu sefer yakın atma Eray. Side'e değiştiğim böyle at kanka.
Düşünce aç.
Ne diyorsun?
Tamam.
Direkt pickleyelim kadar.
Zıplayarak falan değil değil mi? Düz.
Yo yo dümdüz at. Dümdüz atıyorsun. Yakın ok attım.
Orada.
Ulti basacağım görürsem.
Sarmal bomba
Nice.
yerde kal.
Atıyorum.
At forward.
At smoke attı var Jett. Yakın Jett.
At.
Gözüktü
Yakın
Kör olmadı yakın.
Jett. Jett gözük.
yakın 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 yakın. Nice.
Heaven'a bakıyorum. Reload'dayım.
Andrev'ine bakmadım.
Bakacağım.
Arka taretli.
Boş. Boş.
Heaven cross'uyum.
Heaven bir, Heaven bir.
Cross'uyum Heaven'a.
Tamam. Sen sıktığın gibi
Kontağıma çık istiyorsan.
Atladı Berke.
pikleyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Guard.
Helal. Nice nice nice. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Taraf değiştirmeden önce son
Eray'la ben A main gideyim.
Ultim var.
tur.
Tamam.
Bak Eray'la ben A gideyim. Bir arkası bekleyin. Taret bile atmayın. Eray orb alsın direkt flash atıp A main'e. Smoke atsın. Ben fake dash atayım.
Burası.
Eray ultiyle B gelsin. B girin. Direkt dönecektir.
Okey. Gelin buraya bekleyelim burada.
Eray yakına paranoya.
Göstermeyin. Atarsa oku kulübe üstüne atıyor.
Sonra bir smoke short'a orb al git kanka.
Göstermeyin.
Ben de dümenden dash atacağım buralara falan ses yapacağım.
Burası.
Bence Lego şekli.
Jet. Jet'in ultisi var. Dikkat edin.
Aslan nerede? Aslan hasta gibi. O yüzden yok. Watch party yaptı gitti.
Çekilin yolumdan. Ah! Görüş kısmı.
Ah ya.
Ha, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oynuyoruz.
En az iki var orada. Reyna, Jett var. Omen de oradadır. Oynayın hızlı bence. Artık.
Oku attım go.
Aynen. Aynen.
Gel.
Görüm ananı sikeyim.
Geçtim ben.
Gelemiyoruz biz.
Tamam
Kerem
Ha, sıkıntı yok.
tamam.
markete kapı attım.
Kırılmıyor, kırılmıyor bu.
Çıkamayacak market.
Tamam. Drone açtım direkt.
Aa C T C T.
Öldü Sova. Dönmüş.
Nice oğlum.
Nice Baho.
Baba geçebiliyor mu?
İki tane molim var. Aa geçti.
Geçtim.
Nice tamam. Bir C T.
Markette.
Market mi?
Market kapalı kaldı.
Wise Market.
Bir düşman kaldı.
Market.
Arkalıyorum marketi. Arkalıyorum.
Kırıyor.
Kırıyor senin oğlum.
Ha.
Aa! Mid'de bana bakıyor.
Okum geliyor üç saniye Baho.
Hı hı.
Nice. Nice, nice, nice.
Good half. İyi döndük beş sıfırdan ya.
Taraf değiştiriliyor.
Aha B'ye git.
Alan savunmakta olduk.
Saf bir süresi açık oynuyorum evet.
B'ye gidiyorum okey man.
Ee, beta'dan çıktığından beri. Beta'dayken oynamıyordum.
Yukarıya kurdum tareti Kero. Butona mı kurayım ya da?
Kur Baho. Yukarı kur. Mid'de adamımız var. Yukarı kur.
Tamam. Yumurtayla alarm botunu nereye atayım?
Yumurtayı böyle at bir tanesini.
Yumurtanın kabuğu.
Tek yumurtam var ya.
Alarm botunu da buraya at.
Ben elimde bekleyeceğim guys.
Tamam.
Bam biraz pasif oyna ya.
Ben de yakına smoke
Aman flash
Kero
bekliyorum.
atarsa diye.
yönlendirsin seni bam.
Ses kasıp.
Burası.
Tamam ben de basamak oynuyorum.
Buralarda falan takıl yani.
Bir de çömeltme aldım ilk el. Stun yok.
Tamam. Yakın.
B
Mid ses yok.
Var.
ses duymadım.
Attım.
Mid ses yok.
Dön istiyorsan Kero.
Ok kullandı.
A'ya ok atacağım.
Ivan'dan geliyorum.
Ok attım A'ya.
Short dikkat et Eray'ım.
A'ya ok attım geliyor ok.
Körüm.
Körüm.
Tamam, A'ya ok attım geliyor.
Çömeldiler lan.
Pırıl.
Öldü. Bir tane daha side.
Okla vur, okla vur, okla vur.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Nice.
Enseledim.
Site.
Kapıyı...
Garden
Gardına
Tek adam.
girdi.
mı girdi?
Garden girdi.
Garden. Helal. Çok
Ay
Silah alayım.
iyisiniz lan siz.
oğlum herkesi siktik amına koyarım lan.
Nice nice. Aynen öyle yine
Amına da yüz beş vurmuşuz Kerim'in.
otuz vurmuşum ölmüş.
Keriman.
<laughs>
Keriman bir vandal at bakayım.
Ee, Şerif atarım oynayacak varsa.
Ne vandal oğlum, şaşırma amına koyayım.
Outlaw aldım ben.
Guys çömeller değil mi?
Ee, şey, e, Vice çömelmişti.
Kero gel Şerif oyna.
Ver.
Ghost oynayacaksan Şerif atayım. At
Arkasındakileri bilmiyorum.
Al.
Ghost'u.
Sen bak. Varsa.
üç yazıyor da
Biraz bir şeyler çekin ama bak.
O zaman smoke içiydi.
işe yaradıysa diye dedim.
Herkese koy. Bahadır'ım bir şey çek be.
Bahadır klasikle oynama ama.
Ya Bahadır ne yapıyorsun? Yere mere bir şeyler kuruyor ya. Mid, mid bir smoke.
A, A var.
Mid bir smoke.
Top mid, top mid, top mid.
Kanka ok atacağım şimdi de bekle. Atıyorum.
Var var var.
B-Link'e ok atıyorum.
Spike
B-Link'e ok attım.
Görmedim lan top mid.
ortada düştü.
Stairs.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Ay helal.
Tertemiz.
Ben takımıma güveniyorum.
Sen siktir git salak klasikle oynuyor.
Beşim.
<laughs>
Ekonomi adam klasik oynadı harbi ya. Koparsın.
Adam oğlum setup'ı kurmaktan beyni iki şey bile almadı ki.
Dolduruyorum.
Full şey yarım saat yere sağa sola bakıyor.
<laughs>
Bunu nereye atsam diye onu şey yapıyor.
Takım arkadaşını bu kadar
Ne yapıyorum lan, sağa sola
Saçları uzatmıyorum.
kötülersen adam şimdi oynamaz ama.
yürüyen falan.
Oynuyor ama kanka ya. Bahadır'ım oynar burada her şekilde. Abone oldum ne zaman verilir?
Al Legom senin için on saniyede kurayım.
Kanka gelmedi hala.
Keyfime bakayım da olsun.
Adamsın bom. Adamsın bom. Büyük adamsın. Sa saçları kestiriyorum ya.
Şöyle de bir pusuya yatayım.
Eskisi gibi yapmayacağım abi. Öyle daha iyi diyor herkes. En çok da Kero beğendi o yüzden.
Beraş.
B.
B R H B R H.
Smoke düşüyorum direkt.
Sarmal bomba
Düştüm.
hareket.
Ya al işte ya. Of. Tamam molly atacaksın mı?
Site beş attım.
O!
Nice lan bu.
Helal lan bu!
Spike B'de düştü.
Site'da elli beş vurdum baba.
Site,
Stairs, stairs.
Ah lan. Bir önünüzde.
site öbürü.
Kalan son.
Aa!
Oo!
Çömeldi önünde.
Çömeldim.
Ah enti. Helal lan bu. Bu molly açmıyor ama adamlar burada koşuyor.
Aç. Birini açtım öbürünü açamadım.
Diğerini unuttum ben.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın.
Kere bana A P atabiliyor musun?
Olsun.
Odin
Dolduruyorum.
Atarım.
atarım istiyorsan oynayacaksan.
Atarım. A, iste iste.
Teçhizat lazım.
Yok.
Tamam. Babacım bu sefer oraya geçme istiyor. Ya da oyna ya. üç vurdun şimdi ben sana bir şey demeyeyim boşver.
Geçmeyeceğim. Yok yok geçmeyeceğim.
Yok yok istiyorsan geç istiyorsan. Kafana göre oyna.
Güzel spray transfer attım.
İlk molly'yi erken açtın da.
Sana bir Vandal skin'i lazım. Olsun diyelim de işte. E, Cihat olabilir ileride. Şu e, sponsorum devam ettiği için süreci buradayım ama sonra olmazsa deneyeceğim orayı.
Sıkıştım orada moruk, biliyor musun?
Sponsorluğu devam etmesi. Be mid smoke.
Evet duymadım.
B-Link var.
Mid'e ok atıyorum. B-Link'e
B-Link iki, B-Link
At.
ok atıyorum.
iki, B-Link iki.
At çabuk at.
B-Link'e ok attım. Bekle. Atıyorum kanka. Geliyor.
Smoke attı, dodge'ladı.
Nerede?
Ah.
Oo, bir
B arkası deneyelim
Ah
canım kaldı.
mi Kero?
ya. Short oynar kanka.
Baha ben seni tek bıraktım.
A main Reyna.
Aa kapı var. Aa short var.
Short'a bırakıp bakıyorum.
Girer short kanka aynen.
A main'e smoke attım bak.
Biri hala top mid'e atlıyor Semih. İki mid, iki mid.
Tamam.
Reyna'yı mı gördün?
Evet.
Reyna iyi dinkledim.
Evet.
A
Short dikkat, short dikkat, short
Vyse
main'de Reyna'yı.
dikkat, short dikkat, short dikkat.
Bakıyorum base bakıyorum.
Mid deniyor herhalde Reyna.
öldü Reyna kanka. Mid, mid üç smoke, mid üç smoke.
Ben crossladığımda flash at.
Öldü bir.
iki mid, iki mid. Sova, Sova ve Omen.
Tamam.
Sova ve Omen.
Bir de smoke attım, bir de smoke attım, bir de smoke attım.
Önüne dikkat et Kero.
Bak bak bak, sıkıntı yok.
Tamam.
Drone varsa aç. Bir de smoke attım.
Burada kanka şey var.
Tamam ben A P'yim döndüm.
Yok. Drone yok. Ok atacağım.
B main'i aldım. Sova Omen.
Ok attım.
Vyse el başı middeydi. Vyse el başı
Attım
Base bıraktım.
middeydi.
yakın ok.
B var.
Market, market. Markete sıkıyor.
Mid yakın. Öldü.
Ne?
Bir tane daha mid yakın.
Spike savunan
İki.
Aa pardon Kero.
başlangıcında düştü.
yetmiş.
Market.
İkisi de mi
Yakın
İkisi de orada, ikisi de.
orada?
biri de. Biri de yakındı. Evet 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 evet. İkisi de. Pizza. Dink pizza.
Arka aldım vuracağım.
Pizza market.
Bir düşman kaldı.
Helal. Nice round, nice round.
Hepsi mi öldü?
Evet.
Yapmam gereken testler vardı ama. Dolduruyorum.
Bana bir silah atın.
Ekonomileri çok C C iki ve de çok ve de plaki. Attılar mı?
Evet.
Tamam. Evet. Tamam. Evet.
Evet.
Tamam buraya bir alarm botu bu. Şöyle.
Burası.
Tamam geldim.
Böyle.
Reyna'nın nick'i çok iyi amına koyayım ya.
Alarm botu çıktı.
Neyin iki? He? Sen ne yaşıyorsun Berke ya?
Reyna'nın.
Tamam kanka.
Paraları fazla yok.
Redemption. Tamam kanka. Redemption. Çok iyi nick beyler Redemption. B var.
B var. B var.
Acıdı mı?
Var daha.
Smoke içi, smoke içi.
A main'e dikkat etsene.
A main'de kapım var.
Solda da var.
Jet oradaydı, Sova mıydı? Sova da oradaysa
Jet burada. Sova da burada galiba ya.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
Jet öldü.
Aa nereye gitti lan?
Sova da oradaymış, öyle diyor.
Tertemiz.
Evet.
Of, ben utandım ya.
Smoke sıkan.
Dolduruyorum.
Smoke sıkın.
Dolduruyorum.
Tayfa kibarlaşmış pardon falan deniyor, şaşırdım. E bizde öyle oğlum.
Dolduruyorum.
Atıyorum Semih aynı tarete.
Alarm botu kuruluyor.
Şey pardon, alarm bot.
Kibar olmayan tayfa aslan olunca kibar, kibarlık gidiyor burada.
Alarm bot.
Bir de dodo, dodolar olunca dodan tayfa birbirlerine.
Herkes beyefendi kardeşim burası.
Onlar pek kibar sevmiyor. Burada herkes İstanbul beyefendisi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Pasifik kazandı daha. A-main gelecekler gibi seziyorum ya. Kokluyorum hatta A-main ama.
A main var.
B-Link var. Mid smoke.
Ok atayım mı? Atıyorum bekle.
Orp alıyor, orp alıyor. Jet olabilir.
Atma atma atma.
Jet, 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 jet.
Düşman yerde. Ultim hazır.
A'ya
Sova mid.
Jet A main top mid'e geliyordu.
rushlayacaklarını biliyorum.
Semih mid'e ok attım.
At.
üç mid, üç mid, üç. B'den açıl babam. B'den açıl babam.
Açılıyor.
İkisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Helal. A P var belki sanda mid bir, mid bir.
A P var.
Kar yağdı. Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Ee, Vyse ultisi var.
Şerifim var.
Sanki Vyse ultisiyle B'ye atması daha kolay ya. Öyle düşünüyorum şu an.
Ben Odin aldım, basacağım B'ye.
B'deyim ben de. Tamam, benim A P kontağıma bas istiyorsan.
Sarmal bomba yolda.
Tamam.
Ses duyarsan direkt basma.
Sarmal bomba yolda.
Hani koşarak gelirlerse. Benim kontağıma basınca hepsi içeride olur ya. Direkt tararsan hani geri kaçarlar falan. Direkt benim kontağıma taradın vurdun.
Tamam.
Alarm botu çıktı. Çekilin yolumdan.
Aynen B. Al. E bastı.
Kanka.
Ah ya. Kalabalık kalabalık.
Gitti taret.
Ya kör sağdaki lan.
Main'den geleceğim.
Ah atladı.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Biliyoruz mu yerini?
Tight.
Hayır.
Evet.
Ananı.
Fight'taymış evet.
Dolduruyorum.
Son sayı.
Uyum sağlayamayan ölür.
Ya nasıl da çaresizler.
Vise'ı banlayın.
O zaman A M'ne bir setup kuralım. Hemen.
Vise'ı report, Vise'ı report deyin hemen.
Burası.
Aa, fiste püt dedi sana adam.
Oo. Tamam. Omen flash tutsun. Buradan. Deadlock'ta stun atsın. Ben de pushlayayım. Vyse hemen reportlayalım.
Semih sen önden gitmen lazım, benim arkadan stun atman
Orada.
Tamam.
lazım.
Okey okey. Adamı reportladım.
A atıyorum.
Mid smoke geldi. Short geçer.
yüz beş vurdum Jett'e.
Oo. Bir kişi var sandım lan, üç oradaymış.
Kanka sonradan çıktı diğerleri ya.
Bir tane mid, bir mid.
Hani sağdakiler sonradan çıktı.
İki mid var.
Görmedim bile yani.
Anla ki ya.
Geri döndü galiba.
Adam T B'de bekliyordu oğlum hazır şekilde.
Mid giriyor.
Bir giriyor.
Ya da short. Hı-hı.
Hayır, short'a smoke düştü
Short'tur o.
Abi yazlıkta da yağdı ya.
kanka.
Deniz deniz bozuldu, hava bozuldu.
Bir de smoke düşmüş.
Son gün giremedik.
Ha short gelir.
Short geliyordur ya.
yüzde seksen.
Jett yüz beş.
Market ok.
Gel.
B yok geldi.
Helal lan belki. Nice lan Kero. Helal lan belki. Nice lan Kero.
Var bana niye helal dedin ama?
Burana kadar vurdu.
B B kanka.
Ne bileyim. Ha yazdığından ötürü ya. Helal.
Spike yerleştirildi.
Önüne bir tane smoke atıyorum şöyle attım. Belki geçersin.
Aa. Utanmış.
Bir main.
Ayakta kalan
Jett main kanka.
Eyvah eyvah. Sol, main sol. Helal lan Eray.
Bir de şuna bak.
Sova site'daydı.
Yakın duydum onu.
Ah N T kanka. Big N T.
Adamlar geçen nereden ele almaya başladı?
Hadi gidelim.
A'dan.
Ölmek için bizi bekliyorlar.
İlk A'dan açıldık. Bahadır'ım bana A P at.
Teçhizat lazım.
Siyah iste.
Sağ ol.
Senden daha iyi dönüyor. Kim?
Yere at bir tane kanka.
Eray mı senden daha iyi dönüyor?
Evet.
Vay be. Yere atayım da babam çok uzaksın ya.
Bir tane silah var mı?
Babam
Kere söyle.
He?
istesene iste.
Ben atarım.
Çok uzaksın iste. Kero yere at. Bahadır'a skin'i silah atalım. At yere iste Kero. Odin'in yere at, Vandal iste Kero.
Çok eğleneceğiz.
Al babam. Adrese teslim.
Baho alsana gelip silahı Baho buradan.
Ya alacağım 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 canım kardeşim. Nereye attı lan? En okey.
Bilmiyorum.
A'ya atmıştır.
Main olur.
C T M T olmasın amına.
Olur olur.
Bomba düştü ha.
Bir düşman kaldı.
Heaven heaven.
C T C T C T. Heaven.
Vuracağım onu direkt. Zing. Legolas.
Nice.
Böyle bir A W P var mı dedi.
Savunucular kazandı.
Yine aday.
Tatilden geldi. <laughs> İnat dayı merkeze bir mermi.
Vice direkt I mute diyorum ya. Vice direkt mute'layın.
Reportladık zaten onu ya.
Hiç.
I'm mute. <laughs>
Mutlayın Vice'ı beyler. Hızlı Q. Hızlı Q.
Puta madre.
on entry atmış. yirmi sekiz kill'in. Kim durdurdu lan?
Ben yanlışlıkla durdurdum başlat.
Ha. Peki karşıda bizim Berkay varmış.
Kanka iki dakika.